Herkese yeniden merhabalar. Bugün karpuz kabuklarını çöpe atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Kabukların içiyle ayrı bir tarif yapacağım. Beyaz kısmıyla da ayrı bir tarif yapacağım. Öncelikle beyaz kısmıyla bir tarif yapacağım. Onu göstermek istiyorum. Güzel bir şekerlemeler yapacağım. Öncelikle içi alınmış karpuzların böyle ince ince dilimler halinde kesip sonra kırmızı yerlerini de tamamen alıyorum ve kabuklarından ayıklıyorum. Bu beyaz kısımlarını ayrı alacağım. Kırmızı kısımlarını ayrı alacağım. Bana özellikle beyaz yerleri lazım. Kırmızı kısımlarını kullanamıyoruz çünkü onlar çok fazla sulanıyor. Fazla sulandığı için şekerleme olmuyor. Ama onları marmelat yapacağım. Bir dahaki videoda izleyebilirsiniz. Şimdi kabukların kırmızı yerlerini kestikten sonra yeşil kısımlarını da, yani karpuzun en dış kısmını, kabuğunu da bıçak yardımıyla güzelce ayıklıyorum. İnce ince dilimler halinde keserseniz soyması çok daha kolay olacak ve kalın kabuklu karpuzlardan tercih ederseniz o da daha iyi olacaktır. Toplamda 1 kilo karpuz kabuğu vardı. Tamamen kırmızı ve yeşil kısımlarından ayıklandıktan sonra yarım kilo kabuk kalıyor. Yarım kilo beyaz kısmı kalıyor arkadaşlar. Tamamen ayıkladım, böyle yeşil kısımlarını atıyorum ve beyaz kısımlarını alıyorum. Yani kabuğun orta kısmını alıyorum. İnce dilimler haline getiriyorum ve küçük küçük küp şeklinde doğruyorum. Bunları istediğiniz gibi büyük veya küçük kesebilirsiniz ama çok büyük olursa şekli de güzel olmaz. Küçük küçük minik küpler yaparsanız çok daha güzel ve şık duracaktır ve suyu da daha çabuk kuruyacaktır. Bunun için küçük küçük küpler halinde bütün beyaz kısımlarını doğruyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma destek olursanız yorum yaparak ve beğeni yaparak kanalıma destek olabilirsiniz. Destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve bütün kabukları bu şekilde doğradım. Bakın hepsini küp küp doğradım. Toplamda 500 gram kaldı. Bu 500 gramı tencereye aktarıyorum. Ve üzeri geçecek kadar su ilave ediyorum. Normal çeşme suyundan koydum. Üzeri geçecek kadar su koyduktan sonra ocağa alıyorum. Altını kısmıyorum. Kaynatıyorum. Ve üzerinde böyle kefler çıkarsa kefleri alıyoruz. Rengi bulanık olmaması için o kefleri almamız gerekiyor. Karıştırıyoruz. En az 15 dakika kaynatıyorum. Hafif suyu azalana kadar, bakın suyun yarısı gitti, yarısı kalmış. 15 dakika kaynadıktan sonra karpuz kabuklarımızı şimdi süzüyoruz.
Bir süzgeç yardımıyla kolaylıkla süzüyoruz. Kenara alıyorum. Tenceremi tekrar yıkadım, geri getirdim ve tekrar süzdüğüm karpuz kabuklarını tenceremin içine aktarıyorum. Üzerine bir su bardağı dolusu şeker ilave ediyorum. Bir paket vanilin ilave ediyorum. Bir su bardağı su ekliyorum ve yarım limon suyu ekliyorum. İsterseniz bir limon suyu da ekleyebilirsiniz. Biraz daha ekşi olmasını istiyorsanız limonun miktarını çoğaltabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra ocağa aldım. Bütün bu suyunu çekene kadar pişiriyoruz. İşte karıştıra karıştıra pişiriyor. Suyunu çektikten sonra karıştırmaya başlıyoruz. Karıştıra karıştıra iyice suyunu çekene kadar ocağın başında bekletiyoruz bu şekilde. Böyle kabuklar böyle beyaz beyaz olana kadar yapıyoruz. Hiçbir su içinde kalmaması gerekiyor. Ve hafif sıcaklığı gittikten sonra ılındıktan sonra 3 ayrı kaba aktarıyorum. 3 ayrı kaba aktarıyorum. Ben gıda boyası kullanacağım ama siz isterseniz meyve ve sebzelerden elde ettiğiniz boyaları da kullanabilirsiniz. Benim evde pastalardan, kurabiyelerden artan gıda boyalarım kalmıştı. Onları değerlendiriyorum. Birkaç damla böyle döküyorum üzerine. Hangi renk varsa evde onu kullanabilirsiniz. Ben sarı ve kırmızı ve yeşil kullanacağım. Sarı ve kırmızı sıvı gıda boyası. Yeşil olan da toz gıda boyası. Toz gıda boyası çok daha etkili olduğu için biraz fazla kaçırdım. Biraz boyası fazla oldu. Şimdi boyaları ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Her tarafına değmesini sağlıyorum. Dediğim gibi siz bunları organik gıda boyalarıyla yapabilirsiniz. Yani meyve veya sebzelerden yapabilirsiniz. Havuçtan yapabilirsiniz, pancardan yapabilirsiniz, salatalıktan yapabilirsiniz. Bunları gıda boyası yapıp böyle tariflerde kullanabilirsiniz. Hem atıkları değerlendirmiş oluyoruz hem de israf etmemiş oluyoruz. Bugün zamanım olmadığı için ben evdekileri değerlendirdim. Evdeki gıda boyaları değerlendirdim. Şimdi hepsini iyice karıştırdıktan sonra ben böyle delikli bir tepsi kullandım ama siz herhangi bir tepsi kullanabilirsiniz ve herhangi bir mutfak bezi, temiz bir bezin üzerine şekerlemelerinizi dökebilirsiniz. Şekerlemeleri hepsini döküyorum sırasıyla, birbirlerine karışmamalarını sağlıyorum ve açık bir şekilde döküyorum ki kuruması çabuk olsun. Ben buzdolabında kuruttum arkadaşlar.
Altına yağlı kağıt koyduğum için biraz geç kurudu. Siz eğer bir bez koyarsanız daha çabuk kuruyacaktır. Temiz bir bez serip üzerine bu şekerlemelerinizi döküp buzdolabında bir gün boyunca bekletin. Kuruyacaktır ve çok şahane şekerlemeler olur. Hem de evde kendimiz yaptığımız el emeğimizle çayın kahvenin yanına harika oluyor. İstediğiniz aromayı ekleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben elimdekileri değerlendirdim. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum ve bir gün boyunca benimkiler buzdolabında kaldı. Dediğim gibi yağlı kağıt olduğu için biraz kuruması geç oldu. Siz mutlaka hava alan bir bezin üzerine, temiz bir el bezi, mutfak bezi, sofra bezi üzerine serin. Şimdi kaplarıma ayırdım bu şekilde bakın. Gerçekten çok güzel oldular. Biraz da karıştırdım. Bu şekilde karışık çocuklar daha çok seviyor. Tadı da çok güzel oldu gerçekten. Özellikle limonlu olan güzel oldu. İstediğiniz aromayı ekleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma destek olursanız sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.